Herkese merhaba. Bugün kendi kendime böyle bir video yapmaya karar verdim. <laughs> Nereden karar verdim? Diamond Tema'nın kitaplık turu videosunu izledikten sonra hazır böyle daha 1-2 yıldır kitap okuyorken, okumaya başlamışken, yani işte felsefedir, popüler bilimdir, işte farklı farklı manga serisi var. Yani birçok çeşit işte bu tarz kitapları okumaya yeni başlamışken ileride bu kitaplarımın sayısı arttığı zaman nereden başladığımı hatırlayabilmek için küçük bir kitaplık turu <laughs> videosu tarzı bir şey yapmak istedim. Çok kısa da şundan bahsedeyim. İşte ben nasıl başladım bu tarz kitaplar okumaya, yani felsefe, popüler bilim tarzı kitaplar. İlk önce aslında ben hazırlıktayken üniversitede ilk önce Tanrı <laughs> fikrini sorgulamaktan başladı. Derste hocam, şu anki kız arkadaşım, bunu sorgulamama aslında sebep olmuştu ve daha sonrasında işte duyduğum bazı videolardaki bazı argümanlardan sonra da şey düşünmeye başladım. Yani okey, ben bunları birinden duyuyorum ama bizim insanlara her zaman bir şeyler için laf etmemizin sebebi şuydu. Hani siz bunları sağdan soldan duyuyorsunuz ve her duyduğunuza inandığınız için de bilgi eksik kalıyor, yanlış oluyor vesaire ve daha sonrasında gelip bu kulaktan dolma bilgilerle insanlara ahlak dersi, işte din dersi, <laughs> ne bileyim felsefe dersi, tarih dersi falan vermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla ben de işte dedim ki bunu kaynağından okumalıyım ve daha sonrasında bu işi yapan YouTuber'ları keşfettim. İşte Diamond Tema gibi, Dilozof gibi YouTuber'ları. Celal Şengör izlemeye başladım. İlber Ortaylı dinlemeye başladım. Ve merakım arttı aslında. Din felsefesiyle tanıştım. İlk çağ felsefesiyle tanıştım. Orta çağ felsefesi, yeni dönem felsefesi, işte popüler bilim kitapları öğrendim falan. Tabii o zaman çalışıyordum. Şu an çalışmıyorum. Şu an sadece okuyorum. O yüzden daha çok kitap alma imkanım vardı ve bir dönem saldım kitap okumayı. Ama şu anda tekrar okuyorum ve o yüzden kitaplığımda ne var? Şöyle çok kısaca bahsetmek istiyorum. Birazdan geçeceğim zaten. Kitaplığım yanımda duruyor. Öyle çok büyük bir şey yok zaten. Ama dediğim gibi hani nereden geldiğimi, işte eskiden bak bu kadardı kitaplarım diye anlatabilmek için öyle kısa bir video yapmak istiyorum. <coughs> Şimdi geçelim o zaman yavaştan kitaplığa. Ben de anlatayım birazcık hikayelerini ya da işte nasıldı falan okuduklarımı en azından. Öyle bir bakalım. Evet, şimdi geldik kitaplığa. Her şeyden önce dışını şöyle bir göstermem gerekirse baştan aşağı. Şu şekilde görünüyor. Şöyle. Şimdi en tepeden şuradan başlayacağız. Yavaş yavaş. Şöyle yaklaşalım.
Önce ilk göze çarpan <laughs> burada bir tane Ryuk figürüm var. Anime izleyenler veya manga okuyanlar yani bilmemenizin imkanı yoktur herhalde. Death Note'un en ünlü karakterlerinden birisi. Ana karakter, yani yardımcı karakter diyebiliriz. Ana karakterin sürekli yanında gördüğümüz. Hatta en önce ben şu an şunu söylemeyi unuttum. Burada <laughs> benim kaç yaşındaydım hatırlamıyorum. Bir bayramda biriktirip 35 liraya almıştım. Hiç unutmuyorum. Bir tane timsahım var. Öyle. Onu da göstereyim. Adı İsmail bu arada. Annem koymuştu adını. <laughs> Neyse şimdi şuradan başlayalım bakalım. Burada dediğim gibi bir tane Ryuk figürüm var. Bunu bu rafa çok yakıştırdım çünkü seriyi görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Şimdi en sağdan başlamamız gerekirse. Şimdi ben şu iki kitabı okumadım henüz. Çok üşeniyorum okumaya. Yani bunların ikisinde şunu arkadaşım okumuştu. Farklı bir hikaye anlatıldığını söylüyor. Hatta şu figürü azıcık şöyle çekeyim, çarpıp duruyorum kanatlarını. Farklı bir hikaye anlattığını söylüyor. Elin zaten burada elin logosunu görüyorsunuz. Onun bir şeyi ne denir? Onun bir hikayesini anlatıyormuş. Yine polisiye tabii ki. Bunda da benzer bir şey olduğunu söylüyor ki zaten yanında yazıyor. Los Angeles cinayetleri vesaire diye. Burada serisi var. 1'den 13'e kadar. Şurada bir tablet var bu arada. Onu sorgulamayın. <laughs> Burada başka bir kitap var. Şimdi bunlarla ilgili söyleyebileceğim şey, yani serinin kendisi çok güzel zaten. Muazzam bir seri. Yani kesinlikle okumadıysanız okuyun. Özellikle az buçuk manga. Yani ben 2 kere bitirdim bu seriyi, öyle söyleyeyim. Manga okumayı seviyorsanız, anime seviyorsanız, polisiye seviyorsanız gerçekten muazzam bir seri. Hatta ben son kitabında gözlerim dolmuştu. Yani o kadar güzel bence. Burada bir tane kitap var. Şunu şöyle bir almak istiyorum. Hellsing diye bir kitap. Bunu hiç okumadım. Bunun hikayesi şu. Ben bir keresinde, eskiden ben doğaya çok ilgi duyuyordum. Doğayla ilgili rehber bir kitap almaya gitmiştik ablamla. Ablam dedi ki bak böyle bir şey alacağına böyle bir şey al. Bence daha çok seversin dedi. Aldım. Bir kere bile okumadım. Birkaç sayfasını okudum yani. <laughs> Ondan sonra hoşuma gitmediği için bir daha da okumadım. Bu da şurada dursun. Büyük figürün de şöyle dursun şimdilik. Sonra ben onu düzeltirim. Burada bir tane kalemlik var. Bu da içinde işte kalemlerim var. Burada D&R'ın şeyleri var. Kitap araçları vesaire. Böyle. Yani ilk raf kısaca bu şekilde. Burayı sadece mangaya ayırmak istedim. Devamı da gelir belki. Şuraları da belki mangalarla doldururum. Şimdi çok fikrim yok. Sadece Death Note'u bildiğim için onu okudum. Ama başka güzel mangalar olduğu duyumlarını da alıyorum. Şimdi bir aşağı indiğimiz zaman benim kitaplıkta en sevdiğim bölüm burası. Burada felsefe kitaplarım var. Önce yine en göze çarpanlarla başlayalım. Şurada bir tane Laokoon figürüm var. Figür değil, ne? Büstüm var. Laokoon büstü var. Kaliteli bu arada bunlar. Bayağı kaliteli bunlara iyi paralar <laughs> verdim. Güzel bir şey olsun diye. Yani iyi paralar dediğim öyle dandik şeyler almadım sağlam olsun diye ki birkaç defa düştü bunlar, kırılmadılar. Öyle. Laokoon bir ne diyebilirim? Mitoloji şeyi, karakteri.
Şimdi tam hikayesini hatırlamıyorum ama bakabilirsiniz. Burada Marcus Aurelius var. Benim en sevdiğim filozoftur kendisi. Aynı zamanda Roma İmparatorudur. Stoacılığın da babasıdır. Stoacılık felsefesinin babasıdır. O yüzden onu da bir büstünü almak isterim. Renkleri birazcık birbirinden farklı. O yüzden bir tık abes duruyor ama yine de ikisi çok güzel büstler. Bireysel olarak baktığınız zaman. Şimdi şuradan başlayalım. Şu büstleri şöyle kenara alalım. Felsefe tarihi diyor, felsefe tarihi, felsefe rafı diyorsun. Suç ve ceza ne alaka diye sorabilirsin. Şimdi birincisi, ikisi de Hasan, ikisi de diyorum. Hepsi Hasan Ali Yücel. Uyumlu olsunlar diye yan yana koydum. İkincisi suç ve cezanın da bir felsefesi olduğunu söylüyorlar. Suç ve ceza felsefesi, yani içinde felsefe de içerdiğini söylüyorlar. Ben henüz okumadım kitabı. 1000 sayfalık bir kitap. Başlamadım, vakit olmadı. Şu an ödevlerden ve lisansa hazırlandığım için zaten test çözmekten hiçbir şeye vakit bulamıyorum. O yüzden yani yine kitap sıkıştırmaya çalışıyorum ama 1000 sayfalık bir kitap okuyacak mentalim yok açıkçası şu an. O yüzden onu daha okumadım. Burada Platon'un Devlet kitabı var. Kesinlikle okunması gereken ve benim de ilk okuduğum felsefe kitaplarından bir tanesi zaten. Herkes, yani ne kadar felsefeci tanıyorsanız muhtemelen öneriyordur zaten. Çünkü çok ünlü bir kitap ve kitabın içeriği özetle baştan bir devlet kuruyor Sokrates. Nasıl olması gerektiğiyle ilgili falan konuşuyor. Özellikle bugünün Türkiye'sinde kesinlikle okunması gereken bir kitap. Yanda hemen Sokrates'in savunması. Yine o zamanki eski antik Yunan kurallarının nasıl uygulandığı. Bu arada kamera çok sallanıyor, farkındayım, zor tutuyorum. Eski Yunan kanunlarını falan öğrenmek için, yani bu aslında sadece bir felsefe kitabı olarak bakmayın. O zamanın hukuku ile ilgili de çok şey anlatıyor. Konuşma özgürlüğü, düşünce özgürlüğü ile ilgili. Onun hemen yanında Marcus Aurelius Kendime Düşünceler. Benim en sevdiğim felsefe kitabı olabilir. Zaten <laughs> Marcus Aurelius'un büstünü almamın sebebi de bu kitaptır muhtemelen. Muazzam bir kitap. Bir hayatın nasıl yaşanması gerektiği. Yani Stoacılık felsefesini kesinlikle okuyun. Stoacılık felsefesiyle ilgili önerebileceğim iki isim Marcus Aurelius ve Seneca'dır kesinlikle. Ama şiddetle önerebileceğim Marcus Aurelius'tur. Onu kesinlikle okuyun. Onun yanında Poetika var. Şimdi çok kısaca geçeceğim. Bunları çok hatırlamıyorum zaten. Phaedros var. Mutlu Yaşam üzerine Seneca, yine okuyun kesinlikle. Çok güzel bir kitap. Zincire Vurulmuş Prometheus. Bu bir şey. Ne denir? Mitoloji kitabı ama bu da yine güzel bir kitap. Trakisli Kadınlar, Sopokles güzeldir. Burada felsefenin kısa tarihi var. Bunu kız arkadaşım önermişti bana ve muazzam bir kitap. Özellikle hani böyle çok detaylı okumak istemiyorum ama genel kültür edinmek istiyorum felsefeyle ilgili. Hepsi çok kısa ve sade bir dille anlatılmış bir kitapta. Kesinlikle öneririm. Burada biraz daha detay, Tanrı'yı aşmak, yani aslında detay değil ama nasıl anlatabilirim? Birazcık daha içeriye girilmiş, anladınız mı yani? Tanrı ile ilgili, işte Tanrı'nın kanıtları ile ilgili vesaire.
Videoyu çok kısa kesmek zorunda kaldım çünkü artık birazcık daha o şekilde durmaya <laughs> devam edersem bacaklarım kopacaktı. Richard Dawkins'in Tanrı'yı Aşmak kitabında kalmıştık en son. Ben bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Özellikle din felsefesiyle az çok ilgileniyorsunuz. Ya bu arada din felsefesiyle ilgilenmiyorsanız da yani anlatılan şeyler içindeki yani ne bileyim Tanrı ile ilgili işte kanıtlarla ilgili yani tabii ki birazcık taraflı bir kitap ama yine de her tarafı da okumak gerekiyor ki hani objektif bilgiye ulaşabilelim. Dolayısıyla kesinlikle öneririm. Richard Dawkins'in Tanrı'yı Aşmak kitabını bence çok güzel, beni etkileyen kitaplardan bir tanesiydi. Burada Nasıl Filozof Olunur kitabı, bu benim bitirdiğim son kitap <laughs> ve gayet güzeldi. Özellikle bunu şey için önerebilirim. Felsefeye yeni başlayanlar için şu iki kitap. Şu iki kitabı felsefeye yeni başlayanlar için önerebilirim. Nasıl Filozof Olunur her şeyi en temelden ele alıyor. Ve işte bazı filozofların felsefelerine atıfta bulunuyor falan. Bence gayet güzel bir kitap. Şimdi şunu şöyle alalım. Buradan devam edelim. Burada irade terbiyesi var. Bunu kimseden, yani zaten buradaki kitapların birçoğu öyle. Kimseden tavsiye almadan kendim öyle görüp arkasını okuyup aldığım kitaplardan bir tanesidir. Yine muazzam bir kitap. Bir hayatın nasıl yaşanacağı ile ilgili falan bahsediyor. İşte size motivasyon veriyor aslında birazcık ama öyle saçma sapan psikoloji değil. Ne onlar? Kişisel gelişim kitapları gibi düşünmeyin. Kesinlikle güzel bir kitap, okunabilir. Hatta okunması gereken kitaplardan birisi. Eminim <laughs> bende olduğu gibi çevrenizdeki birçok insan aklınıza gelecektir. Hatta kendiniz bile aklınıza gelebilirsiniz. Bu kitabı okuduğunuz zaman güzel, tavsiye ederim. Burada Descartes'in Meditasyonlar ve Ahlak Üzerine Mektuplar kitapları var. Şöyle kamerayı biraz daha dik tutayım. Bunlar güzel kitaplardı. Özellikle Descartes'in felsefe, zaten ikisi de çok incecik kitaplar. Yani bunlar çok kolay okunabilecek kitaplar. Descartes'in felsefesiyle ilgili meditasyonları okuyun. Ahlak Üzerine Mektuplar'da zaten adı üstünde. Bir prensese miydi, kraliçeye miydi? Çok hatırlamıyorum şu anda. Okuyalı bayağı 2 sene geçti üzerinden. Ahlak Üzerine Mektuplar'da da işte bayağı ahlakla ilgili mektuplar yazıyor. <laughs> Yani kelimenin tam anlamıyla. Burada Schopenhauer'ın Hayatın Anlamı kitabı var. Bu yine çok güzeldi. Şimdi yine çok detaylı hatırlamıyorum ama yani hayatta insanın sürekli işte zevklerinin peşinden koşmasından falan bahsediyor. Yine okunabilecek kitaplardan bir tanesi. Aşka ve Kadınlara dair bunu okudum ama hiç hatırlamıyorum. O yüzden direkt geçiyorum. Putların Alacakaranlığında Nietzsche'nin okunması gereken kitaplarından bir tanesi kesinlikle eğitimcileri <laughs> yerden yere vuruyor. Alman eğitimcileri. Hatta ben bir gün hikaye atmıştım işte. Alman eğitimcileri yerden yere vuran sevgili Nietzsche acaba bugünün Türkiye'sini görseydi ve eğitim sistemini ne düşünürdü diye. Dili bir tık ağır açıkçası. O yüzden anlayamayacağınız, anlamakta zorluk çekebileceğiniz yerler olabilir eğer felsefeye yeni giriyorsanız. Ama güzel bir kitaptır.
Şunlar, ben bu ikisini gördüm ve sırf ucuz diye aldım açıkçası. Bunu zaten almak istiyordum ama bununla ilgili hiçbir fikrim yoktu. Bunu öyle gördüm ve aldım. İsmi hoşuma gitti. Zaten Nietzsche'nin ne kadar kötü olabilir ki diye düşünüp almıştım. Çevirileri hakkında hiçbir fikrim yok. Tutku Yayın Evi bu arada. Ama Diamond Tema'nın da kitaplığında görmüştüm. O yüzden sevindim yani. O da okuyorsa herhalde bir bildiği vardır diye. Böyle Buyurdu Zerdüşt okumadım henüz. Çok ünlü bir kitap, hatta Nietzsche'nin en ünlü kitabı olabilir. Yani alıp okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bana da tavsiye ettiler. <laughs> Ama okumadım henüz. Yani bakalım. Ondan sonra Hançerlioğlu Düşünceler Tarihi okumadım yine. Yani ben bu kitaplığın yarısını zaten daha okumadım. Hala okumaktayım. Okumadım ama güzel olduğunu söylüyorlar. O yüzden onu da kitaplığıma aldım. Markus abiyi şöyle çekelim. Burada Aristoteles'in Metafiziği var. Bunu da okumadım. Ama bu kitabın içeriğini az çok biliyorum. Bu arada kitabın yarısı Yunanca, yarısı Türkçe. Ya da Latince de olabilir. Şimdi çok emin değilim. Yarısı ya Latince ya da eski Yunanca, yarısı da Türkçe. Hem koleksiyonluk hem de bilgi açısından çok güzel olduğu söylenen bir kitap. Burada Augustinus İtiraflar, şöyle hatta üzerinde şeyi ayracımı görebilirsiniz. Onun bir kısmını okudum. Kitap bir tık ağır ilerliyor ve böyle sıkıcı olabiliyor. Ama Augustinus'un fikirlerini aslında aktarıyor. Ne kadar dine, bu arada bunu da okuyalı bayağı oldu ama Augustinus'un işte dine bakış açısı, Hristiyanlığa bakış açısı, yani sorguluyor, aklına bir şeyler geliyor ama din korkusundan bir türlü çıkamıyor, bir türlü kopamıyor falan, onları anlatıyor. Yine güzel bir kitap. Seneca'nın neymiş? Tanrısal Övgü. Bunu da okumadım da. Pardon, Öngörü. Tanrısal Öngörü okumadım. Son aldığım kitaplardan bir tanesi zaten. Henüz okumadım ama güzel olacağına inandım. Zaten Seneca olduğu için aldım. Şurada küçük bir kitap var. Arada hemen görüyorsunuz. O çocuklar için felsefe tarihi. Burada Sokrates öncesi ve sonrası yine güzel bir kitap olduğu söyleniyor. Bunu da henüz okumadım. Celal Şengör'ün çevirisini yaptığı bir kitap. Burada Ahmet Arslan'ın Felsefe Tarihi'nin birinci kitabı var. Bunun şurayı bilerek boş bırakıyorum. Daha fazla kitap alabilirdim buraya. Almamamın iki sebebi var. Birincisi, daha burada okumadığım bir sürü kitap var gördüğünüz gibi. İkincisi de şu seriyle doldurmak istiyorum. Burada o yüzden birazcık yer bırakmak istedim. Bunu da henüz okumadım. <laughs> Ama pardon. Ama yani bir şekilde başlayacağım. Şu birkaç tane daha kitap bitireyim aklımdakileri. Bunları daha okumadım. Burada bir tane mitoloji kitabı var. Burada bir tane Sokrates kitabı var. Şimdi hemen bir alta geçelim. Telefonumun da şarjı bitiyor. Burada Stephen King'in bir kitabı var. It diye. O yani Türkçesi. Bunun da belli bir kısmını okudum başlarına. Daha tamamını okumadım. Ama güzel, yani filmi çok güzeldi. Eminim kitabı da güzeldir. Ben bunu bayağı ucuz aldım bu arada. 60 liraya falan aldım. Öyle.
Yanda Five Nights at Freddy's, bilen bilir, oyun oynayan Scott Cawthon'ın yazdığı bir kitap. Bunu okudum. Önerir miyim? Pek önermem açıkçası. Yani fena değildi oyunu bilen birisi için ama öyle ahım şahım bir kitap da değildi açıkçası. Devamında işte burada birazcık hızlı geçeyim çünkü video çok uzun oluyor. Son dönemde yine marketten <laughs> aldığım kitaplar. Yayın evlerini bile bilmiyorum. Kamelyalı Kadın. Henüz okumadım. Başlarını okudum. Bu ikisini okudum. Bu ikisi muazzam kitaplar. Bunları kesinlikle öneririm. Birisi Victor Hugo, İdam Mahkumunun Son Günü. Yani burada psikolojiyi çok güzel yansıtmış. O yüzden çok sevdim. Burada da bayağı eski Rus insanlarının nasıl yaşadığını falan anlatıyor. Nasıl yokluklar içinde. Gayet güzel bir kitap. Burada çevirinin ABC'si. Ben bu arada İngilizce tercümanlık okuyorum. Bu kitabı aldım ama henüz okumadım. Öyle duruyor. Bir gün okuyacağım. Burada iki tane Walking Dead serisinin üçüncüsünü alamadığım hala. İkisini de okudum. Muazzamdı. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Bu bana bedava hediye gelen bir kitaptı. O yüzden geçiyorum. Hiç okumadım. Müthiş psikoloji diye. Şöyle bir giriş yaptım. Birkaç sayfa okudum. Yani beğenmedim açıkçası. Almayın. Dorian Gray'in Portresi kız arkadaşımın hediye ettiği bir kitap. Muazzam bir kitaptı. Kesinlikle psikolojisi falan incelenebilir. Üzerine konuşulabilir bir kitap. Ivan İlyiç'in Ölümü benim herhalde şu rafta en sevdiğim kitap buydu şu ana kadar. Bunda inanılmaz bir psikoloji var bu kitabın içinde. Ölüm psikolojisini çok güzel yansıtmış. Yani şu iki kitap muazzamdı. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Stefan Zweig. Burada Stefan Zweig'in kitapları var. Bunun yarısını okudum, yarısını okumadım. Burada İngilizce The Little Prince var. Ondan sonra şunu bilmiyorum. Burada Ateş diye bir kitap var. Yine <laughs> benim komünist takıldığım dönemlerde satın aldığım bir kitap. Acayip sıkıcı. Sonuna kadar okuyamıyorsunuz. Burada George Orwell'ın Hayvan Çiftliği var. Şunu şöyle çekeyim. Hayvan Çiftliği zaten birçoğunuz biliyordur. Okudum. Güzel bir kitaptı. 1984, ben buna başladım ama bir tık sıkıldığım için okuyamadım. O yüzden kaldı öyle. Daha sonrasında burada Şeker Portakalı muazzam bir kitaptı. Onu okudum. Sadece Köpekler Farkı'nı bunda hiçbir tavsiye üzerine olmadan almıştım. Açıkçası o kadar da beğenmedim. Burada bir tane büstümüz var küçük. Şöyle kafası delik. <laughs> Bu Zeus'un kızı, bir kızı. Şu an adını hatırlayamıyorum. En aşağı geçelim. Burada bilim kitapları var. Yuval Noah Harari'nin serisi var burada. 3 kitaptan oluşan. İçinde Sapiens var. 21. yüzyıl için 21 tavsiye var. Bir de bir tane daha kitap var. Şu an adını hatırlayamadım. Sapiens'in yarısına kadarını okudum. Gayet güzel bir kitap. Onu da bitireceğim bir gün. Burada Carl Sagan'ın Karanlık Bir Dünyada Bilimin Mum Işığı kitabı var. Okumadım. Çok güzel bir kitaba benziyor. Çok öneriyorlar. Burada Carl Sagan'ın yine Kozmos kitabı var. Görüyorsunuz sonuna kadar okumuşum. Azıcık kaldı. Bunu da bitirmek üzereyim. Gayet başarılı bir kitap bu arada. Kesinlikle okuyun bunu. Hiçbir fikrimiz yok. Ben bunu bir tavsiye üzerine aldım.
Gayet güzel bir kitap ve çok eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Hatta şöyle çok kısa göstereyim mi? Şöyle bir kapağı var. Gayet güzel, parlak marlak falan. Ama gayet güzel yani. Bunu kesinlikle alın okuyun derim. Çok esprili bir şekilde falan anlatmış. Cildi mildi çok güzel. Burada Çağrı Mert Bakırcı'nın Şüphecinin El kitabı var. Bunu henüz okumadım ama okuyacağım. Bu da çok güzel bir kitaba benziyor. Ve burada bir tane evrim kitabı var. Çağrı Mert Bakırcı'nın yine onu okudum. O da çok güzeldi ve çok güzel bilgiler veriyordu açıkçası. Yani evrimli az çok öğrenmek istiyorsanız burada gereken bütün bilgi yatıyor. Onu söyleyeyim yani. Burada birkaç tane eski kitaplarımdan var. Ders kitaplarım vesaire var. Defterler var aralarda. O yüzden oraya hiç girmiyorum. Ama genel manada bakacağınız zaman böyleydi aslında kitaplık. Yani kısacası bunları söyleyebilirim. Bu video ana olarak kalsın diye şimdilik bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Kitap okumayı ihmal etmeyin. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.